Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündemi bir hayli kalabalık. Trabzonspor'un gündemine geçmeden önce sizlere gönderdiğiniz yorumlar ve değerlendirmeler için teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca abone olduğunuz için de kanalımızın büyümesini, daha çok bir kitleye, daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağladığınız için de teşekkürlerimi yinelemek istiyorum. Evet, Trabzonspor'un gündemi demiştim. Gerçekten ilginç başlıklar var. Hemen şöyle hatırlatayım. Diego Simeone sıraya girdi. Böyle bir başlığımız var. Covid-19'da yara derin. Bir başka başlığımız ki Covid-19'da neler oluyor sizlere açıklamaya çalışacağım. Nwakaeme'nin yerinde Başakşehir maçında kim oynayacak? Onunla ilgili de bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Orta saha için müjdeli bir haber geldi. O müjdeli haber nedir? Onu da yine paylaşacağımız konular arasında olduğunu vurgulayalım. Lise sıralarından Süper Lig'e gitmek nasıl bir duygu? Onunla ilgili de bilgi vereceğim, bilgi paylaşacağım. Ve enteresan bir konu daha. O ikiliden biri sezon sonunda Trabzonspor formasını giyecek. Kim bu ikili? Onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gerçekten ilginç noktalar var. Onları sizlere sunacağım. En azından Trabzonspor'un gündemini sizler de almış olacaksınız. Çünkü bu manada Trabzonspor'da biraz endişe var. Acaba bu Covid konusu bizim canımızı çok yakar mı diye. Çünkü Trabzonspor'un önünde iki tane çok önemli maç var. Bir tanesi Başakşehir, ikincisi Fenerbahçe. Hatta bir de 3 İstanbul takımıyla oynayacak. Sonra da Kasımpaşa deplasmanına gelecek. Biz bu konulardaki görüşlerimizi, yorum ve değerlendirmelerimizi sizlere paylaşacağımızı bir kez daha söyleyerek başlayalım. Nereden başlayalım? Güzel bir taraftan başlayalım istiyorum. Az önce söylediğim 3 İstanbul takımıyla karşılaşacak Trabzonspor. Başakşehir, Fenerbahçe, Karşıyaka ve Trabzonspor'un mükemmel bir serisi var. 9 maç, 8 galibiyet, 1 beraberlik ve enteresan bir rekora doğru koşuyor Abdullah Avcı yönetiminde. Trabzonspor üst üste 7 maç kazanma rekoruna gidiyor. Bu da eğer gerçekleşirse 17 yıllık rekorun ortadan kalkmasına neden olacak. 17 yıllık rekor kırılacak. Açıkçası ben bunu bekliyorum. Çünkü gerçekten çok önemli işler yapıyor Trabzonspor. Kadrosunun darlığı vesairesi gibi konuları bir kenara bırakarak bütün gücüyle lige asılarak ligde bir anda hiç kimsenin tahmin etmediği yere geldi. Oradan da daha yukarı çıkmaya çalışıyor. Şimdi gelelim bir önemli noktaya.
Az önce başlıkta duyurmuştum Nwakaeme'nin yerinde kim oynayacak diye. Birkaç seçenek oluşturmaya çalışıyor Abdullah Avcı. Onları paylaşalım. Bir kere 3 isim var. Yani onun yerine oynama olasılığı olan Yunus Mallı yeni transfer, Yusuf Sarı ve Afobe. Yani bu 3 isim var. Ancak eğer bu 3 isimden biri seçilirse pozisyonlarda da bazı değişiklikler olabilir. Yunus Mallı seçilirse diyelim. Yunus Mallı sol kenarda da oynuyor. Sol kenarda Nwakaeme'nin yerinde oynayabilir. O zaman sadece bu değişiklik olur. Peki başka seçenek Yusuf Sarı olursa, Yusuf Sarı sağa geçer, Ekuban sola geçer ya da Yunus'ta da benzer bir durum olur. Ekuban sola geçer, değişmez. Peki başka bir seçenek Afobe tercih ederse Abdullah Avcı ne yapacak? Afobe'yi tercih ederse Afobe santrafor oynayacak. Djaniny sol tarafa geçecek ve böylece Nwakaeme'nin yeri doldurulmaya çalışılacak. Pek de kolay değil. Evet, Nwakaeme belki geçen senedeki performansını aratıyor ama öyle anlarda sahneye çıkıyor ki bir anda oyunun gidişatını çok farklı bir noktaya getiriyor diyebiliriz. Evet, Covid ile ilgili merak ettiğiniz konuya temas edeceğim. Bu arada hani küçük küçük bazı noktalar var, onları da paylaşmak istiyorum. Evet, 3000 kasket satışa çıktı. 5 saat içerisinde hiç kalmadı 3000 kasketten. Kasketler kaliteli olmuş, onu da söyleyelim. Elimize geçmedi ama bu konuda bir bilgi geldiğini de net bir şekilde söylemek istiyorum. Elimize geçtiğinde kasketli bir Trabzonspor videosu da çekmeye çalışırız. Gelelim bir başka önemli konuya. Orta alanda ciddi bir sıkıntı olduğundan bahsetmiştik. O orta alan sıkıntısı biraz çözüme kavuşacak ya da Abdullah Avcı'nın eli rahatlayacak gibi görünüyor. Neden bu kanıya vardık? Neden bu cümleyi kullanıyoruz? Çünkü Abdülkadir Parmak takımla çalışmaya başlıyor. Bu da şu manaya geliyor. Belki Başakşehir maçı için hazırlanamayabilir ama Fenerbahçe maçı için bir seçenek olarak Abdülkadir Parmak'ın da olduğunu vurgulayabiliriz. Tabii ki böyle bir video çekerken Bakasetas'tan bahsetmeden olmaz. Bakasetas sadece bizim gündemimizde değil, yani Trabzon'un ya da Türkiye'nin gündeminde değil, Yunan basınının da gündeminde yer alıyor. Ve oraya yansıyan sözler çok olumlu. Bakasetas için Abdullah Avcı'yı övüyorlar. Ondan çok yüksek bir verim aldığından bahsediyorlar ki doğru, zaten söyleyecek fazla bir şey yok. 3 maç arka arkaya 3 gol atıp kazandıran oyuncu konumunda görev yapıyor Trabzonspor'da ve şöyle sözler var ki onlar da güzel, bizim için de mutluluk verici. Onunla gurur duyuyoruz, ülkemizi başarıyla temsil ediyor diyor Yunan basını, Yunan basının önemli kalemleri. Bu manada da biz de açıkçası mutlu olduğumuzu söyleyebiliriz.
Şimdi Covid meselesi var. Covid meselesine girelim isterseniz biraz. Evet, Covid-19 bir anda Trabzonspor'un açıkçası ivmelenmesini engelleyecek noktaya geldi. Çünkü 6 futbolcu da Covid-19 testi pozitif çıktı. Şimdi tabii ki hasta hakları nedeniyle bunları açıklamayın dendiği için maalesef isimleri tek tek açıklayamayacağız. Ama en azından sizler de artık biliyorsunuz. Çünkü basına yansıyan haberlerden 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebildiğiniz kadarıyla bir kere Trabzonspor'un kalesi çökmüş vaziyette. Yani kalede görev yapacak oyuncuların hastalık nedeniyle görev alamayacağını söyleyebiliriz rahatlıkla. Bir oyuncu daha önceden hatırlayacaksınız bu noktadaydı. Hatta bir değil iki oyuncu. Onlar geçen hafta forma giyemediler. Onlara bir oyuncu daha eklendi ama o oyuncu da ilk 11 oyuncusu değil. Yani geçen haftaki oyuncuların oynamayan oyuncuları düşünün. Onun yanına bir oyuncu daha eklendi ki o oyuncu da ilk 11 oyuncusu olmadığı için açıkçası ana çatıdaki oyuncularla ilgili çok ciddi sıkıntı yok. Kale hariç. Kale hariç. Şimdi kale hariç deyince kaleyle ilgili söyleyeceğimiz bir durum var. 3 kaleci sıkıntılı olduğu için 4. kaleci olarak antrenmanlarda olan Kağan MMoradaoğlu. Evet, soyadı da bayağı zor. Kağan MMoradaoğlu 18 yaşında bir lise öğrencisi. Bir lise öğrencisi Başakşehir karşısında kaleyi koruyacak gibi görünüyor. Bu da diyeceksiniz ki yani çok zor değil mi? Zor ama ilk kez olmuyor. Daha önce de oldu. Diyeceksiniz nereden oldu diye söylerseniz hatırlatacağım şimdi size. Daha önce de benzer bir durum oldu. Şimdi tarihi söylüyorum. 11 Şubat 2019. Trabzonspor Galatasaray deplasmanına geldi ve 21. hafta karşılaşmasını oynarken 18 yaşındaki Arda Akbulut geldi, kalesinde devleşti. Arda Akbulut'un da Süper Lig'deki ilk maçıydı. Şimdi aynı şey Kaan için de geçerli olacak, Moradaoğlu için de. O da ilk Süper Lig maçını bir lise öğrencisi olarak gelecek, Başakşehir'e karşı oynayacak. Allah yolunu açık etsin. Milli takım kadrosunda olan bir oyuncu. Onun için hani öyle tamamen böyle hani ya olur mu olmaz mı denilecek kadar olumsuz düşünmemek lazım. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Bu da en önemli konulardan biri. 19 Şubat'ta Başakşehir maçında Cuma akşamı biz kalede Kaan'ı göreceğiz gibi görünüyor. <coughs> Pardon. Şimdi gelelim bir başka önemli noktaya. Herkesin aklında bir başka konu var. Başka Covid-19 pozitifler çıkar mı? Ya da bu oyuncular Fenerbahçe karşısında oynar mı? Şimdi burada önemli bir konu var. Biliyorsunuz 10 günlük karantina süresi var. Bu karantina süresinde takım antrenmanlarına katılamıyorlar. Ama unutmamak gereken bir nokta var. Konu kaleci olduğu için kaleciler yani oyunda performans olarak, yani fizik performans olarak, koşu temposu olarak bir şey koymadıkları için bir olasılık kaleciler dönebilir. Yani böyle bir şans var. Diğer oyuncular zaten yerine ikame edilecek oyuncular olduğunu söylediğimiz oyuncular. Yani ilk 11'in oyuncuları değil. Dolayısıyla Fenerbahçe maçı için oluşan tehlike de bir anlamda bertaraf edilebilir gibi görülüyor. Bunu da söyleyelim. Yani bu manada ciddi bir sıkıntı Fenerbahçe maçı için beklemiyoruz. Öyle söyleyebiliriz. Tabii ki bu bütün söylediklerimiz neyi içeriyor? Yeni bir Covid-19 vakasının olmamasını içeriyor. Maalesef Karadeniz bölgesinde Samsun'dan Rize'ye kadar vaka sayısında bir artış var. Onun için yani biraz da dikkatli olmak lazım. Sizler de, izleyenler de dikkatli olursanız gayet iyi olur. Şimdi ne dedik? Covid-19'da yara derin dedik. Onu çözdük. Nwakaeme'nin yerinde kim olacak dedik. Ondan da size bahsettik. Orta saha için Abdülkadir Parmak'ın dönüşünü bir müjde olarak verdik. Lise sırasından Süper Lig kalesine, Süper Lig'de kaleye geçecek bir ortama geldiğini Kaan'ın bahsettik. Ve o ikiliden biri gelecek dedik. O ikiliden birini anlatacağız. Ama bir önemli konumuz daha var. Diego Simeone, sıra Diego Simeone'ye geldi demiştik. Neydi bu sıranın Diego Simeone'ye gelmesinin sebebi? Şimdi onu anlatalım. Simeone biliyorsunuz Atletico Madrid'in teknik direktörü ve Simeone'nin 21 maçlık performansında 2.57 ortalama tutturduğunu görüyoruz. 2.57. Peki bunun bizimle ne ilgisi var diyeceksiniz. Avrupa'da Simeone'den sonra ikinci sıradaki isim Abdullah Avcı. Onun da tutturduğu puan 2.44. Yani 16 maçta 2.44 ortalama tutturmuş ki bu da Avrupa'da onu teknik direktörler arasında ikinci sıraya yerleştirmiş durumda. Yani bir anlamda Simeone'nin arkasında Abdullah Avcı'yı görüyoruz. Hani sıra ona geldi, o da devrilebilir. Yani onu da söyleyelim. Yavaş yavaş Abdullah Avcı yukarıya doğru tırmanışını sürdürüyor Trabzonspor'la beraber Trabzonspor Teknik Direktörü olarak.
Peki o ikiliden biri gelecek dedik. Evet, o ikiliden birinin gelmesi için sezon sonuna konuşmalar var. Birincisi hepiniz biliyorsunuz, devre arasında gelmesi için çaba sarf edildi. Olmadı. Efecan Karaca. Efecan Karaca Abdullah Avcı ile de beraber çalışmış bir futbolcu olarak devre arasında olmadı ama sezon sonunda olması için çok çaba sarf ediliyor. Sağ kanatta oynaması için biri o. İkincisi kim? İkincisi de Visca. Visca da yine artık ipleri koparma noktasına geldi. Madem bu takımda gidenler olabiliyor, ben niye gitmiyorum diyor. Sakatlıktan da dönecek, belki de Trabzonspor'a karşı oynayabilecek noktaya geldi mi onu da net bilmiyoruz ama Trabzonspor maçını hedef maç olarak seçiyordu. Visca sakatlığından kurtulup. Netice itibariyle şuraya geldik. Sezon sonunda da ya Efecan ya Visca Trabzonspor formasını giyecek gibi görünüyor. Evet, Trabzonspor'un gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Dikkat ederseniz çok önemli konuların olduğunu bir kez daha söylüyorum. Az önce vurguladığım başlıkları bir kez daha hatırlatayım, bitsin. Sıra Diego Simeone'ye geldi. Nwakaeme'nin yerinde kim oynayacak? Covid-19'da yara derin, orta sahaya müjdeli haber, lise sırasından Süper Lig'e ve o ikiliden biri gelecek dedik. Başlıklarımız bunlardı. Bunlarla ilgili sizlere gündemi aktarmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Futbol dolu günlerle kalın.